Ne oldu sana? Floridalı büyük annelere benzemişsin.
Buna bronzlaşma deniyor cahil arkadaşım. Babam beni kayağa götürdü. Muhtemelen hiç duymamışsındır. Zenginlerin yaptığı bir şey.
Benim babam da zengin. B altı vitamini bakımından. Potasyumu da unutma. Ayrıca iyi bir lif kaynağı.
Şey, babam da kağıdı yenebiliyor.
Senin baban neyde iyi?
Hmm, babamız dede iyidir. İyi olmak da iyidir.
Bir becerisi yok mu?
Kımıldamadan terlemek beceri midir?
Kilo almaya ne dersiniz? O konuda müthiş.
Bir şeyler de iyi olmalı.
Sadece utandırmakta iyi galiba. Evet, mesela çarşıda yaptığı gibi.
Oh, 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 oh.
Anne, bu adamın çocuklarına çok acıyorum.
Merak etme oğlum, böyle birinin çocuk sahibi olması mümkün değil.
Evet, işiyle ilgili konuşmak için okula geldiği günü hatırla.
Oh, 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 oh.
O kadar yiyen birinin daha iyi aşçı olması gerekir.
Evet, keklerinden biri dişimi kırmıştı.
Ha, bu yerine çimento mu kullanıyor yoksa? Merhaba anne, yemekte ne var?
Tavuk ve patates kızartması.
Hmm, bu biraz az pişmiş değil mi?
Patates kızartması da biraz sorunlu.
Tatlıya geçebilir miyiz? Aa, neyin var senin?
Neyim olduğunu çok iyi biliyorsunuz.
Neler oluyor? Yemekler neden çiğ?
Niye çiğ olduğunu çok iyi biliyorsunuz.
Bir şey deneyeceğim. İkimiz de yaptığımız için çok üzgünüz.
Ne yaptığınızı biliyorsunuz yani.
Hayır.
O halde bilmediğiniz bir şey için nasıl özür diliyorsunuz? Ha?
Bilmiyorum.
Dinleyin, babam oyun sahasında söylediklerinizi duymuş.
Aa, o mu?
O zamandan beri barakada saklanıyor.
En azından bizi oradan utandırmaz.
Dikkat geliyor.
Bakın, babamdan seve seve özür dilerim. Ama söylediğimiz doğru olmasaydı.
Pekala, yeter artık. Anne babanızın değerini bilmediğiniz ortada. Babanızdan özür dileyene kadar sizin için hiçbir şey yapmayacağız. Bakalım ne kadar dayanacaksınız.
Meydan okuma kabul edildi. Ha.
O patatesin parasını ben verdim.
Zaten aç değildim. Anais, hadi! Ne zamandır içeridesin?
Üzgünüm ama su faturasını annem ödüyor ve bence siz gidip başka bir yerde duş almalısınız.
Su faturasını annem ödüyor ve bence başka yerde duş almalısınız.
İstediğini söyleyebilirsin ama beni kızdıramayacaksın.
İstediğini söyleyebilirsin ama beni... Ya, burnum.
Aa, burnum.
<laughs> Gördün mü bak, sabunumuz da var. Sadece suyumuz eksik.
Dostum, ben bu meydan okumadan pişman oldum.
Geliyor. Ya, keşke ağzımı kapasaymış.